Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber efsane bir video çekeceğiz arkadaşlar. Video atmayalı, çekmeyeli uzun zaman olmuştu arkadaşlar. Ama şimdi bugün video çekeceğiz arkadaşlar. Evet, bayağıdır da YouTube'u özlemişim yani arkadaşlar. Ee, yani sesim geçmişti aslında ama telefonda biraz sıkıntı olmuştu arkadaşlar. O yüzden yani bir ay gibi bir süredir video atamıyoruz arkadaşlar. Neyse geri döndük YouTube'a. Kral geri döndü.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Arkadaşlar bu videoya beklentim var. Ne olur bu videoya like'larınızı atmayı unutmayın. Bugün Mauro Emanuel Icardi olacağız arkadaşlar.
Icardi'ye bırakıyor. Mauro Icardi.
Evet, nasıl olacağız derseniz e, F T S adlı oyunumuzda Mauro Icardi olacağız. Neyse lafı fazla uzatmadan oyunumuza geçelim. Player'e gireceğiz arkadaşlar. Buradan Milan'ı seçeceğiz. Zaten seçilmiş. Rakip de kim olsun? Real Madrid mi olsun? Evet, rakip Rakip Real Madrid olsun ya, evet. E, o zaman İspanya Ligi'ne gideceğiz. Buradan Real Madrid'i seçeceğiz. Şimdi arkadaşlar bana futbolu seçtirecek. Ben tabii ki de Icardi'yim. Evet arkadaşlar şimdi hemen oyunumuza geçiyoruz. At hocam. At bana gel. Mauro Icardi götürüyor. Icardi, Icardi, Icardi yerde faul olması lazım. Pas istiyorum. Gel bakalım buraya aslanım. Adamsın. Aa hocam faul ya. Faul ya. İki oldu bu ya. Bana faul yani ama şimdi her oyunda da bana bir haksızlık yapıyorsunuz hocam. Arkadaşlar yani inşallah arkada tıs diye ses gelmiyordur. Neyse arkaya ben müzik koyarım ya. E, telifsiz bir tane müzik koyarım. Mauro Emanuel Icardi. Aşkın olayım diyor tribünler. Saçım da bok gibi ya. Evet arkadaşlar bu lafı Benzema. Bak sözümü tamamlatır bir insan. Sen bana sözümü tamamlattırmıyorsun ya. Ayıp Benzema. Ayıp. İnsan bir bekler. Bir bekler insan. Benzema kafanı şimdi bir şey diyeceğim. Gel pas gel. Abi bu ne ya? Hiç rahat değilim biliyorsunuz mu? Yeni tripod alacağım. O zaman daha rahat oynarız. Gel bakalım buraya. Oğlum oyunda sprint de yok var ya. Sprint de yapamıyoruz. Ya koşu da yapamıyorum parmağım gözükmesin diye. Oğlum ben forvet değil miyim? Forvette beklemem lazım değil mi benim?
Evet.
Raul Jimenez ne yapıyor? İnanılmaz bir acemilik.
Neyse ya ben forvete gideceğim, yok.
Kapın bana atın. Ben Icardi'yim oğlum. Derken gol yiyorduk. At. At aslanım benim. At buraya. Oo, attığın yere de baksana ya. Offside attın be kral. Yapma ama ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ama.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Bekliyoruz. Bekliyoruz. Pas bekleyeceğiz. Ananın. Neyse arkadaşlar biz bu maçı burada bırakmayız. Çeviririz. Icardi'yiz biz çünkü. Değil mi? Ananın. Arka plan bok gibi. Evet arkadaşlar de böyle dediğiniz duyabiliyorum. Ya diyorsunuzdur yani büyük ihtimalle. Arka nasıl arka plan am gidelim ya. Biz bu maçı nah çeviririz. At. At. Şut çekeceğim. Senin ne atacağım pas. At. Sür. Hadi Icardi. Hadi Icardi. Hadi. Hadi. Hadi Icardi. Icardi. Kaleci. Icardi. Bastırın oğlum. Helal Icardi. Icardi. Mauro Emanuel Icardi. Icardi çekti topu. Icardi bir daha çekti. Icardi seni vuracağım şutu Icardi. Hadi at pasını. İstiyorum, pas istiyorum. Hadi harika pas. Icardi. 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 Evet, ufak bir kaza geçirdim. Sıkıntı yok. Mauro Emanuel Icardi. Bizim oyuncumuz kırmızı kart gördü. Selo kendisini yere attı. Evet arkadaşlar, şahit oluyorsunuz. Hadi. Hadi aslanım benim. Ya Icardi. Hadi Icardi'm. Neyse Icardi sen burada bekle derken Icardi, Icardi şimdi. Icardi, Icardi, Icardi pas atmayacak Icardi. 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 Icardi kaleci. Icardi kaleci. Hadi Icardi. Icardi. Az farkla dışarıda. Maç bitiyor. Evet arkadaşlar maç bitiyor. iki bir yenildik ama golümüzü attık en azından. Icardi'yiz oğlum biz.
O maçın adamı oldum ben. Evet, Icardi maçın adamı oldu. Güzel video oldu arkadaşlar. Hem yalnız bu <laughs> hileli oyun. Çaktırmayın. Hileli olsa ne olmasa ne anlarım. Sanki oyunda oynarken hile kullanıyoruz ya, değil mi? Paralar sadece hileli. Bu da zaten oyun F T S iki bin on beş. İnternetten yükledim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Böyle videoların daha çok gelmesi istiyorsanız kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.